Pınar, ben çıkıyorum.
Ali, dur bekle bir dakika.
Ne oldu kızım, ne bu telaş?
Zeyno'yla Efe'yi öptüm Ali.
Öptük herhalde. Ben kuzularımı öpmeden çıkar mıyım kızım içeriden?
Peki ben? Beni öptün mü?
Ha bak onu unuttum işte. Hadi.
Ha Ali.
Ha?
Sana bir şey söyleyeceğim ama gerilme olur mu?
Ha. Bu şirinlikler ondan da demek ki. Bir sıkıntı var kesin. Ne oldu? Anlat bakalım.
Bir saniye bekle. Sana yine mektup geldi. Cezaevinden.
Babamdan mı?
Hı hı.
Ne zaman geldi bu?
Dün bırakmış postacı. Bak canını sıkma, tamam mı?
Ali'nin bir derdi mi var? Niye tek başına oturuyor bahçede?
Babasından mektup gelmiş.
Yine mi? Buna bir çare bulmak lazım. En iyisi cezaevi müdürünü aramak.
Boş ver Rıza.
Ali benim de oğlum. Bu adam ne hakla taciz ediyor oğlumu? Ha?
Haklısın ama bence sen karışma Rıza. Ali bu meseleyi kendi çözmeli.
Kimsin ve benden ne istiyorsun?
Ben senin babanım Ali. Pişman olmayacaksın, söz veriyorum.
Sözlerin umurumda değil. Bas git. Bir daha da gelme.
Seni annene götüreceğim.
Çocuklarımdan uzak duracaksın.
Yapma böyle. Rıza baban kadar benim de hakkım var onların üzerinde. Evet, sen de treni kaçırmış olabilirim. Ama torunlarım beni tanıyarak büyüyecek.
Okudun mu?
Okudum. Önemli bir şey yok. Sen benim oğlumsun, beni unutma falan filan.
Ama yine de seni rahatsız ediyor değil mi?
Ulan, hep merak ettim babamı. Yıllarca. Tanıyınca da tanıdığıma pişman oldum.
Herif mafya bozuntusunun teki çıktı. Şimdi de diyorum ki keşke hiç karşılaşmasaydık. Ya adam hapse girdi. Hala bir şekilde canımı sıkmayı başarıyor.
Boş ver Ali. Ne yapabilirsin ki? İnsan annesinin babasını seçemiyor.
Doğru. Yalnız karımı iyi seçmişim <laughs> Allah'tan, değil mi? Ha?
Ay yapma ya.
Ha?
Ay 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 yapma.
Karımı iyi seçmişim.
Kim kimi seçti acaba?
Ya bırak! Az mı koştun kız sen benim peşimden? Ha?
Ben!
Az mı koştun sen benim peşimden? Az mı koştun?